Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir kulaklık babam almış. Teşekkür ederim. Şöyle açılımını yapacağız arkadaşlar. Daha ben de yeni gördüm. Şöyle makasla açalım. Şöyle arkadaşlar. Makasla biraz zor açılıyor mu? Yapacak bir şey yok. Süper. Bluetooth'lu da var. Bluetooth'lu da varmış. Süper. Daha arkadaşlar bugün elime geldi. Kargodaydı. Sonunda kavuşabildik. Şöyle koyalım. Derken atarım. Gösterdim zaten arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar. Oo, süper. Bence süper. Süper süper. Şimdi arkadaşlar. Telefonu koyacak yeri bulamadım. Onu sinirlendim. Şöyle dursun. Ayağımın arasında tutuyorum. Oo, kutunun şöyle. Kendisi de böyle. Aynı sanki telefon. Oha. Telefonda böyle. Renk şeyimize nasıl açılıyor lan? Sorry, sorry. Oo arkadaşlar. Ben bir kapatayım şöyle. Sürpriz arkadaşlar. Sürpriz. Kapatayım. Süper bir şey. Hem de harbi süpermiş. Kablosu da var. Oo. Şarj da varmış. Evet, geldim. Pardon. Şöyle yapalım.
Evet, şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada bir tane video atmıştım. O 500 TL tam oldu. Şöyle ben sayayım. 500. Bak şöyle, bakın şöyle arkadaşlar isterseniz. 100, 200, 300, 400, 500. Oo, ama harbiden de yani kulaklık. Teşekkür ediyorum buradan babama. Şunu ben bir çıkarabilir miyim? Şöyle çizmeden. Arkadaşlar yanlış anlamayın. İlk defa şey açmıyorum. Da bu birazcık zor oldu. Böyle galiba. Hı. Hı, tamam. Süper. Ve çok da ses gelmiyor. Kablosu da var. AUX kablosu yani. Geldim arkadaşlar, tuvalete gidip geldim. Barkod da var. Çin malı. Evet. Ama kulaklık süper bir şey. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Ve kapanıyor. İkisi de aynı şekilde. Şöyle arkadaşlar mesela normal dinleyebilirsiniz. Şuralarında şey de var. Düğmeler de var. Dediğim gibi AUX kablosu da var. Bunu nereye takacağımı daha göremedim. Çık ulan. Bunu nereye takıyoruz ya? Harbi ben de göremedim. Heh, pardon. Böyle yavaşça açalım.
Kablo uzun. Süper. Şarj da var arkadaşlar dediğim gibi. Açalım. Ben uzun yola gideceğim arkadaşlar. Şöyle takıyoruz galiba. Bak, bu şarjdan bende de var. Ters şey. Önmek gibi olmasın ama. Şarjdan bende de var. Herkese vardır arkadaşlar. Şarj aleti. Şöyle AUX kablosu girişimiz var. Şu giriş falan filan arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bluetooth'lu da var galiba. Bluetooth'suz da var. İnceliyorum arkadaşlar şu an. Açalım. Aynen Bluetooth'lu. Kapatalım. Süper bir kapanış sesi arkadaşlar. Şu USB kablo birazcık bende de var dediğim gibi arkadaşlar. 3-5 tane. Hatta benim telefonum da gelecek. Ona şarkı indiririm. Bu çakma mı orijinal mi anlamadım arkadaşlar. Şöyle. Böyle şu şey, şu da şarj aleti şeyi. Giriş yeri. Şimdi arkadaşlar böyle bir dedi, şöyle gösterdim zaten Çin malı. Burada da arkadaşlar İngilizce yazıyor. Aynen dediğim gibi şeymiş arkadaşlar. Bluetooth'luymuş. Aynen. 6 saatte bitiyormuş şarjı. Charging time. Yani böyle az seslerde çok gidiyor. Evet arkadaşlar, bu videoya like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.